Şakadan evlenemedik derken gerçekten evlenemedik olmuş. İngilizcesi yok, o da ayrı bir şey. O yüzden aşırı derecede soğuk. Haziran ayındayız. Normalde içimde kısa kollu var. Şu anda giydiğim sweatshirt'e bakın. Bu klimalar insanı hasta eder burada. Ama her ne kadar soğuk da olsa gene de tabii ki de ice. Evet, bugün buraya ne yapmaya geldik? Tabii ki de sizler için hazırladığım videoların editlerini yapmaya. Bugün sizlerle bir kafedeyiz. Müstakbel eşimle diyeyim. Nikah başvurusunda bulunacağız bugün. Ve o şu an çalışıyor. Ben de onu bir kafeye geldim, bekliyorum. Eylül ayında bizim düğünümüz var. Ve düğünü yapıp Türkiye'den tekrardan Kore'ye geleceğim. Fakat Türkiye'de nikah önce kıyarsak çok karışık olacağını söylediler. Belgelerin hazırlanma aşamasıdır. Erkek arkadaşımın da orada olması gerekiyor biz nikah kıymamız için. Ama o düğüne bir hafta kala falan geleceği için nikah işlemlerini Türkiye'de yapmamız zor. Burada da çok kolay olduğunu söylediler ve daha önceden hani deneyimli olan <laughs> insanlar burada nikahı önce kıymış ve burada kıymamı bana arkadaşlarım da önerdiler. Buradaki nikahta benden istenilen belge sadece işte burada ben öğrenci vizesiyle bulunuyorum şu anda. Öğrenci vizem olduğu için benim burada kimlik kartım var. Benden istenilen şey kimlik kartımı götürmem ve bir de Türkiye'de bekar olduğuma dair nüfus kayıt örneği aldım aslında. Bekar olduğuma dair kanıtlayan bir belge dediler. Ben bu nüfus kayıt örneğini nereden aldım? Seul'de bulunan Türk konsolosluğundan aldım. Randevusuz almıyorlar. Benim de kısa sürdü fakat şöyle bir şey var. Ben orada belgeyi alırken acaba Korece alabilir miyim diye düşünmüştüm. Ama Korece vermediklerini söylediler. Türkçe olarak veriyorlar ve bunu siz hani dışarıda tercüme ettirebiliyorsunuz. Fakat şöyle bir şey oldu o gün. Konsolosluğun kendisiyle çalışan bir bayan var. O bayanla da iletişime geçebileceğimi söylediler. Yeminli tercüman. Şansım o gün o bayan da oradaymış. Orada olduğu için sağ olsun o da hani hemen yapıverdi işlemimi. Aynı zamanda konsolosluk onayını da aldım. Bu işlemler ne kadar sürdü? Süre olarak kısa sürdü. Ücret olarak da şöyle, nüfus kayıt örneğini 15.000 won olarak söylediler. Ve tercüme işlemleri için de 20.000 won, toplam 35.000 won verdim. 35.000 won 25 dolar yapıyor. Şu şekilde göstereyim. Yani şu andaki güncel fiyat bunlar. Bir de erkek arkadaşım internetten çıktı aldı. Doldurmamız gereken bir belge var. Belgede işte onun bilgileri, benim bilgilerim. İki tane şahit imza gerekiyormuş. O hani imzaları aldı ama bizim Türkiye'deki gibi hani illa o şahitlerin yanımızda bulunmasını gerektiren bir durum yokmuş.
Sadece imzalarının olması yeterliymiş. Bugün gideceğiz ve başvurumuzu yapacağız. Umarım bir sıkıntı çıkmadan hallolur. Yani bildiğim kadarıyla yaklaşık bir hafta içerisinde falan mesaj olarak geldiğini biliyorum. Hani böyle böyle işte evlisiniz artık diye. Vize başvurusunu ben biraz sonra erteliyorum. Dediğim gibi şu anda burada öğrenci vizem olduğu için sıkıntı yok. Fakat vize başvurusunu yaptığım zaman ülkeden vize çıkana kadar ben çıkış yapamıyorum. Ve bu çıkış yapamayacağımdan dolayı da şu anda benim Türkiye'ye gitmeme az bir vakit kaldı. Ve şu anda hani vakit kısıtlı olduğundan dolayı şu anda vize başvurusunu yapmayacağım. Vize başvurusunu ben Türkiye'de düğünü yapıp geldikten sonra yavaş yavaş yaparım artık dedim. Yaptıktan sonra da şöyle bir şey var. Konsoloslukta hani dedim bu nikahı bildirme süresi var mı? İşte hani mesela bazı şeyler atıyorum biz burada yabancı olduğumuz için adres değişikliğinde 2 hafta içerisinde hemen benim o adresi değiştirdiğime dair göçmenlik bürosuna bildirmem gerekiyor. Ve bunu bildirmediğim zaman da ceza ödemem gerekiyor. Eğer 2 hafta içerisinde bildirmezsem. Bu yüzden bunu sordum konsolosluğa. Hani eğer bunu biz nikahı kıydıktan sonra belirli bir süre var mı bildirmem gereken? Hayır dediler, öyle bir süre yok. Sadece hani bize belgeleri, istenilen belgeler neler dedim. İşte bana bir şey verdiler, çıktı verdi oradan beyefendi. Onu da size göstereceğim. Oradaki belgeleri hazırlamanız yeterli dedi. Onları hazırlayacağım ama Türkiye'ye götürüp o belgeleri Türkiye'ye de bildirebilirmişim. Burada konsolosluğa da direkt bildirebilirmişim. O şekilde söylediler. Dediğim gibi hani aşama aşama ben de daha tam olarak bilmiyorum. Biz şu anda yaptığımız şey hani benim konsolosluğa gidip sadece nüfus kayıt örneği almam oldu. Onun dışında başka bir şey yapmadığım için ben de tam olarak neler olacağını, nelerle karşılaşacağımızı bilmiyorum. Ama bu aşamada sizlerle bunu hepsini paylaşmayı da istiyorum. O zamansa şimdi biraz edit yapalım mı? Hadi gidelim. Allah'ım, Kore'nin klimaları, yazın kış gibi yaşıyoruz. Kışı da yaz gibi yaşasaydık keşke. <laughs> Çok güzel olurdu. Yani şu an eğer ki erkek arkadaşımın sweatshirt'ünü almamış olsaydım şu an donuyor olurdum büyük bir ihtimalle. Ellerim şu an hala buz gibi. Yani o kadar soğuk ki klima. Şu an herhalde bir böyle derin dondurucunun içine girmiş gibi hissediyorum. Az önce kafede o kadar çok üşüdüm ki şu andaki hava 34 derece gösteriyor. Ama kafenin klimalarını o kadar şey açmışlar ki, fazla açmışlar ki dondum yani. Şimdi belediyeye doğru gidiyoruz. Umarım çok fazla kalabalık yoktur ki hemen işlerimizi halledebiliriz. Daha şu an 2:50 ama bu trafik ne ya? Gangnam'dayız şu anda ama burası o kadar çok trafik oluyor ki.
Kalabalık.
Çok kalabalık, evet.
Aşırı derecede kalabalık oluyor ve yol bitmiyor burada. Sürekli ışığa takılıyorsun. Bir iki saatin falan herhalde yolda geçiyor senin. Ve?
저희 혼인신고서 작성하려고 하는데, 네,
뭐 여쭤보셔야 되는 거예요? 뽑고 이쪽에서 여쭤보시면 돼요.
네.
같기는 해요.
이거 말고 대부분 대사관에서는 이건 주신대요.
네네.
근데 이거를 따로 가지고 오셔야 돼요.
네.
혼인 허가증이라는 걸.
이것도 대사관에서 받아야 되는 거예요?
그래야지. 네, 맞아요. 그래서 다들 다시 또 가셔가지고. 근데 이걸 신청을 하려면 남편분 혼인 뭐 가족관계 증명서 영문으로 이게 필요해서 떼서 그걸.
이거는 뭐 온라인으로 떼면 되니까.
Şakadan evlenemedik derken gerçekten evlenemedik. Başka belge istiyorlarmış. Konsolosluktan alınması gereken. Bu belgede neymiş? İşte evlilik izin belgesi diye bir şey. Bunu da konsolosluğa gidip eşiniz olacak kişinin aile nüfus kayıt örneğinin alınıp ikimizin beraber gitmesi gerekiyormuş. Yalnız başına gidince verilmiyormuş çünkü bu evlilik izin belgesi. Benim de bundan bir bilgim olmadığı için bu belgeyi almamıştım ve sadece kayıt örneğiyle gitmiştim. Evlilik izin belgesi istenildiğinden dolayı bugün halledemedik. Artık haftaya kaldı bakalım. Hayırlısı diyoruz. Geçen gün işlemimizi halledemedik. Bu yüzden bugün tekrardan gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Konsolosluğa gidiyoruz. Konsolosluktan almamız gereken o belge, onu alacağız. Ondan sonra tekrardan belediyeye gidip o belgeyle beraber başvuru yapacağız. Bununla yeterli olacağını söylediler. Umarım başka bir işlem çıkmaz. Bakalım, gidip bir göreceğiz bakalım. Konsolosluktan istenilen belgeyi de aldım. Bunu yani konsolosluktaki beyin söylediğine göre bazı belediyeler istiyormuş, bazı belediyeler istemiyormuş. Sadece nüfus kayıt örneğiyle de olabilen belediyeler varmış. O yüzden hani mutlaka sizin evleneceğiniz yerdeki belediyeye gidip sormanız gerekiyor hangi belgeler isteniliyor diye. Ben evlenme ehliyet belgesinin ne olduğu ile ilgili bir fikrim olmadığı için açıkçası hani sadece bekar olduğuna dair bir belge olsun yeterli diye düşünüyordum. Evlenme ehliyet belgesi isteniyormuş ama onun ne olduğu ile ilgili bir fikrim de olmadığı için maalesef nüfus kayıt örneğini alıp gitmiştim. Şu anda bu belgeyi aldım. Bu şekilde evlenme ehliyet belgesi diye geçiyor fakat bizim konsolosluklarda bu 3 dilde veriliyormuş. Türkçe, Almanca ve Fransızca dediler galiba. Şeyden dolayı, daha çok o ülkelerle evlilikler olduğundan dolayı sanırım sadece bu ekstra dil olarak Almanca ve Fransızca olarak çıkıyormuş. İngilizcesi yok, o da ayrı bir şey. Korece'ye tercüme etmem gerektiğinden dolayı da az önce de belediyeyi tekrardan aradık. Biz böyle böyle bu belgeyi aldık. Ama bunun üzerine İngilizce yazmıyor, Korece de yazmıyor diye. Onlar da o zaman eşiniz zaten Korece biliyor. O yüzden hani eşiniz çevirisini yapsın. Bize esas imzalı olan belgeyle gelin. O zaman sıkıntı olmaz dediler. Bugün eve gidince artık yapabileceğim bunu. Bugün gene evlenemiyoruz. Eve gidince bu belgeyi kendim çevirisini yapacağım. Ondan sonrasında da tekrardan artık yarın mı olur, ertesi gün mü olur, haftaya mı olur bilemiyorum. Tekrardan gidip bu belgeyle beraber başvuruyu yapabileceğiz. Umarım bir sıkıntı çıkmaz bakalım. Şimdilik buraya kadar. Sonunda bugün belediyeye gittik, belgeleri verdik ve artık evliyiz galiba. <laughs> Tam olarak bilmiyorum. Yani başvuruda bulunduk. Bir hafta içerisinde onayın geleceğini söylediler. Nüfus kayıt örneğini boşu boşuna almışım. 35.000 won vermiştim ona. Boşuna vermişim onu da. Onu hiç istemediler bile. Bunu alabilirsiniz dediler. Dediğim gibi evlenme ehliyet belgesini aldılar. Başka bir şey, eşimin kimliğini aldılar. Artık eşim oluyor galiba. Onun kimliğini aldılar ve benim de işte pasaportumu istediler. Onları verdim. Bir onay kağıdı gibi bir şey verdiler. İşte bir hafta içerisinde de mesaj geleceğini söyledi. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. O zamansa daha sonraki bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.